Aslında birçok bayanı rahatsız eden en büyük problemlerden biri aslında bacaklarının daha güzel görünmesini istemek ve bacak estetiğidir. Özellikle bacak derken genelde alt bacağı daha çok şey yapıyoruz. Burada bayanların en çok rahatsız olduğu şey de çarpık bacaktır. Yani bacaklar aç parantez kapa parantez görünümü gibidir. Hani bayanların çoğu etek giyememekten ya da toplum içinde kendini iyi ifade edememekten yakınır. Bu çarpık bacak görünümü, yani iç bacağın dolgunlaştırılması işlemini biz birkaç teknikle yapıyoruz. Burada en çok kullandığımız yöntemler genelde hazır dolgu uygulamaları. Genelde burada genelde hyaluronik asit ya da poliamid gibi hazır dolgu maddeleri kullanıyoruz. İkinci olarak kişinin kendi vücudundan alınan kök hücreyle zenginleştirilmiş yağ enjeksiyonu kullanılabilir. Son olarak da tabii ki bacak protezleri kullanılabiliyor. Hani bu üç yöntemden hangisi hasta için uygun, hangisini hastaya seçmeliyiz? Tabii bunun hastanın beklentisine göre, hastanın bacak yapısına göre ve nasıl bir iyileşme süreci ve nasıl bir sonuç umduğuyla ilgili. Hani bunu hastayla doktorun beraber değerlendirip ortak karar vermesi gereken bir yöntemdir.